Hediye internet alacaksınız. Şöyle alttan like atıp abone olursanız hemen videomuza geçelim. Dostlar şimdi bu hediye internet kampanyasından bütün hatlar faydalanabilir. Ben bütün detaylarını e, videoda anlatacağım. Bakın dostlar lütfen lütfen kesinlikle videoyu atlatmayın. Bakın video atlattığınız vakit kaçırdığınız bazı kısımlar oluyor. Bu bazı kısımları kaçırdığınız vakit önemli kısımları kaçırıyorsunuz. Önemli kısımları kaçırdığınız vakit internet kampanyasından faydalanamıyorsunuz. Dediğim gibi dostlarım kesinlikle videoyu atlatmayın. Şimdi dostlar bizim mobil uygulamamızı, sanal bilgi yolculuğu uygulamamızı indiriyorsunuz. Sanal bilgi yolculuğu Pro uygulamamızı indiriyorsunuz. Ben sizlere ayrıyeten uygulamamızın linkini açıklama kısmında bırakacağım. Yorumlar kısmında da bırakacağım dostlar. Her iki kısımdan da uygulamanın linkine tıklayarak mobil uygulamamızı indirebilir. Ya da ister Google Play'e gelerek e, sanal bilgi yolculuğu Pro diye aratarak mobil uygulamamızı indiriyorsunuz dostlarım. Mobil uygulamamızı indirdikten sonra arkadaşlar gerçekten uygulama çok güzel bir uygulama oldu. Şu an dostlarım uygulamaya ben e, işinin gerçekten ehli olan dört tane mükemmel bir admin ekledik. Örneğin siz bir tane kampanya yaptınız. Kampanyada bir sorunla karşılaştınız. Gelin chatte dostlarım yazın, ben böyle bir sorunla karşılaştım. Buradaki adminler emin olun ki her zaman aktif oluyor. dört tane admin, gerçekten işinin ehli olan dört tane adam gibi adam ekledik dostlarım. Hiç merak etmeyin, eğer bir sorun yaşadınız mı direkt chat'e yazın, burada her türlü sorundan yardımcı olabilir. Sadece hediye internet kampanyası değil. Örneğin mesela Google Play'de geri ödeme yapmak isterseniz ya da daha farklı bir konuda yardım almak istiyorsanız dostlarım gelip buradan yardım alabilirsiniz. Şimdi dostlar bizim yapacağımız hediye internet kampanyası tekrardan bir bölüm aktif ettik. Bu oyna kazan bölümünü tekrardan aktif ettik ve bu oyna kazan bölümünü gerçekten çok profesyonel bir şekilde aktif ettik. Şu an arkadaşlar beş altı tane YouTuber bu oyna kazan bölümünü paylaşıyor. Çünkü güvenilir dostlarım, yani bizzat ben paylaştım. İlk ona giren arkadaşlarımıza birer gigabyte birer gigabyte hediye internet vereceğiz. Şöyle e, oyna kazan bölümüne geliyorsunuz. üç çizgiye tıklayıp oyna kazan bölümüne geliyorsunuz. Buradan reklam izlememizi isteyecek. Hemen tamam deyip reklamı izliyoruz dostlar. Ben reklamı izleyip geleyim. Şimdi dostlarım reklamı izledik. Reklamı izledikten sonra bize ödül e, oyna kazan bölümünün ana sayfasına aktarıyor. Ana sayfaya aktardıktan sonra dostlarım burada ödül kanıtları kısmına tıklayarak bizim paylaşmış olduğumuz ödül kanıtlarına ulaşabilirsiniz. Örneğin e, bu hafta pazartesi günü yarışmamız diyelim başladı. Pazar günü ödülleri dağıttık. Ödülleri dağıttıktan sonra ödül kanıtları kısmından dağıtmış olduğumuz arkadaşların kanıtlarını bizzat iletiyoruz ki güveni sağlayabilelim dostlar. Merak etmeyin, her hafta her hafta onar gigabayt onar gigabayt internet dağıtacağız dostlar. Yani aylık toplam kırk gigabayta yakın internet dağıtacağız. Burada kurallar ve katılım koşulları var. Kurallar ve katılım koşullarına da bakabilirsiniz dostlarım. Şimdi sizin yapmanız gerekenine bakın, burada haftanın oyunu diyor. Hemen haftanın oyununa tıklıyoruz. Tekrardan reklam izlememizi istiyor. Hemen tamam diyoruz.
Şimdi dostlar reklamı izledik. Reklamı izledikten sonra artık bize oyunun ana sayfa kısmına attı. Buraya tap to start diyoruz dostlar. Tap to start dedikten sonra bakın burada kupa işareti var. Mesela ben kupa işaretine tıklıyorum. Kupa işaretine tıkladıktan sonra dostlar bekleyelim bir liste açılsın. Bakın dostlarım, şimdi liste açıldığı vakit buraya görmüş olduğunuz gibi ilk ona giren arkadaşlarımız birer gigabyte internet alacak. Yani burada Kerim'e kadar olan bütün arkadaşlarımız birer gigabyte birer gigabyte internet alacak. Ve dostlar her hafta her hafta bu kampanyadan faydalanabileceksiniz. Bakın birinci olan adam mesela bir en fazla on dakikanı ayırmış. yüz yetmiş yedi yapmış, şu an onu geçen yok dostlar. Ben bile denedim, ben zar zor yüz yirmi yediye geldim. Adam yapmış yüz yetmiş yedi, e, pazar güne kadar bekleyecek, hediye bir gigabyte internetini alacak. Bakın sizler de bu şekilde alabilirsiniz dostlar. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz zaten. Ücretsiz bir şekilde yapmanız gereken tek şey uygulamayı indirip oyunu oynayıp ilk ona girmeniz dostlar. Ücretsiz bir şekilde ilk ona giriyorsunuz zaten, basit bir şekilde oyunda bir size göstereyim. Bakın gerçekten oyun çok basit dostlar. Hemen play tuşuna basın. Bakın sadece yapmanız gereken tek şey topu arkadaşlar buradaki blokların üzerinden bir sonraki bloğa iletmeniz. Yani kaç tane blok patlatabilmişseniz o kadar skor almış oluyorsunuz. Sonra arkadaşlar bu skor sizin listeye ekleniyor. Her hafta her hafta bu listeyi sıfırlayacağım dostlarım. Her hafta her hafta sizler e, bu kampanyadan faydalanabileceksiniz. Her hafta her hafta eğer oyunu iyi oynarsanız her hafta her hafta birer gigabyte interneti garanti bir şekilde alırsınız. Şu an arkadaşlar dediğim gibi sonuna kadar güvenebilirsiniz. beş altı tane çok iyi güvendiğiniz, çok iyi bildiğiniz YouTuber'lar dahi şu an arkadaşlar bu mobil uygulamamızı paylaşmış durumda. Bundan dolayı dostlar ben bu uygulamanın linkini de açıklama kısmında bırakacağım. Eğer e, herhangi bir sorun yaşarsanız zaten uygulama üzerinde chat özelliği sayesinde dört tane admin ekledik. Bu adminlere soru sorabilirsiniz. Zaten siz soru sorduğunuz vakit onlar otomatik olarak arkadaşlar cevap veriyor sizlere. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.